Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen dikkatli dinleyin. Atlamadan videonun tamamını izleyin. Burası Kazanç Sistemi kanalı. Her videoda bahsettiğim gibi herkes bilmediği için de yeni gelenlere de bilgilendirmek amaçlı her zaman aynı şeyleri tekrar ediyorum ki yanlış anlaşılmaya sebep olmasın. Değerli arkadaşlar, yeni sisteme geçildi. Biliyorsunuz ki Nesine ve diğer sitelerde de genel olarak yapay zeka sistemler yasal sitelerin tamamında başladı. Yurt dışında da aynı şekilde. Bunun dışında da bu bilgiyi sadece benden duyabilirsiniz. Yapay zeka artık arkadaşlar genel olarak e, tamamen futbolu, e, futbolun yapay zeka sistemi Cuma itibariyle, yani geçtiğimiz haftanın Cuma, yani on beş Mart itibariyle e, yapay zeka sistem iddiada başladı. Daha önceden biliyorsunuz ki zaten yeni olacak ve olacak e, tüm sistemleri sizlere ilk defa ben burada sizlere bilgi veriyorum. Yapay zeka sistemi ne işe yarayacak? Arkadaşlar artık yapay zeka bütün sizin verileriniz, bilgileriniz biliyorsunuz ki zaten kontrol altında tutuluyordu. Yani nereye girdiğinizde tıkladığınız her şeyi görebiliyorlar biliyorsunuz ki. Tıkladığınız her şey de kayıtlı olarak kalıyordu. Şimdi bu kayıtlı olanları ve diğer sistemleri tamamen yapay zeka kullanıma sunacak. Nasıl bir kullanım olacak? Şimdi ne kadar çok hangi maçları kazandığınız, hangi maçları kazanmadığınız, ona göre de oran belirlenmesi kişiye özel de yapılabilecek artık. Zaten yeni e, sezona kadar e, büyük ihtimalle bütün çalışmalar bitmiş ve artık e, kırk beş dakika değil otuz dakikayla e, futbol başlamış olacak. E, biliyorsunuz ki uzatmalarda futbol e, ve basketbolla aynı e, olacak. Uzatmalar o anda hemen e, gerçekleşecek. Uzatma eklenmeyecek. E, durdurulacak yani arkadaşlar, dakikalar bu şekilde gerçekleşecek. Artık daha da zorlaşacak maçları bulmanız. Bu, bu nedenle de ben biliyorsunuz ki her seferinde burada sizlere söylüyorum. Burası kazanç sistemi kanalı, tamamen hiçbir veriye bağlı olmadan hesap sistemiyle, yani matematik sistemiyle yapılan bir sistemle bu kadar kazanç sağlıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde bizim kadar kazanan kazandıran hiçbir kanal yok. Binlerce zaten kanıt videomuz var. Her geç, her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bütün zaten kazanç sistemlerimizde hepsinde de genel kazanç sağlıyor. Sadece şunu her seferinde söylüyorum. Bazen şike, maç, şikeli maçlar oluyor. Bunlar bazen de denk geldiğimiz oluyor. Bunlara yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. O günü kapatıp ertesi güne bakmamız gerekiyor. Her seferinde söylediğim gibi de önemli olan zaten üyeliğinizin sonundaki kazançtır. Düzenli kazançtır. Düzenli kazanç da zaten her seferinde söylüyorum. Düzenli oynamanız ve sabırlı olmanız gerekiyor.
Hiçbir şekilde de başka bahis yapmadan devam etmeniz gerekiyor. Bunu da her seferinde söylüyorum. Matematiksel yeni sistemler başlayacak. Bu sistemlerle alakalı da gece gündüz çalışmalara devam ediyoruz. İnşallah yeni sezonda da uygulama yaptık. O uygulamayı da kullanıma sunmaya çalışacağız. Ee, inanılmaz veri sağlayıcılar e, artık nasıl söyleyeyim e, çalışmalar yapıyorlar. E, inanılmaz değişimler var. İnanılmaz ücretleri arttırdılar. E, artık e, çekilmez bir duruma e, söz konusu. Artık veriyi bile artık veriye bile ihtiyaç duymadan farklı bir e, yapay zeka sistemi hesaplıyorum. Ona göre de bunu da uygulamaya ekleyeceğim. Artık uygulama bitirmiştik ama uygulama için farklı bir çalışma yapıyorum artık. Tamamen veri sağlayıcıya bağlı olmadan bir sistem oluşturmaya çalışıyorum. İnşallah onu da yaptıktan sonra da uygulamayı da kullanıma sunacağım. Değerli arkadaşlar, bugün için olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. Olasılık kombinasyon kazanç sistemimizden biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemi nedir? Olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçları birbirine kombin etmek anlamına geliyor. Her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Söylediğimi dinlediğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Kazanmama ihtimaliniz yok. Bu kadar zaten kazanç sağlayan da hiçbir kanal veya hiçbir uygulama vesaire bir şey yok. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, topluluk bölümünü e, takip edin. Topluluk bölümünde he, paylaşımlar yapıyorum. Instagram'ı da takip edin. Instagram'dan da paylaşımlar yapıyorum. Yalnız Instagram'ı değiştireceğim arkadaşlar. Bu hafta kapatacağım. Yeni linkini e, ekleyeceğim. Instagram'da e, yeni sayfamız, e, yeni Instagram sayfasını açacağım. E, onun da linkini e, Instagram'a ekleyeceğim arkadaşlar. Onu da ayrı olarak takip edersiniz. Orada da e, hikaye bölümüne atıyorum arkadaşlar. Paylaşım olmuştur diyor topluluk bölümünden. Çünkü topluluk bölümünden bildirim gelmediği için bazı kişiler göremiyor. Bu nedenle de bilgilendirmek amaçlı böyle yapıyoruz. E, Telegram'dan da arkadaşlar e, takip edebilirsiniz. Oradan da hikaye bölümüne paylaşım olduğunu bilgilendirmesini yapıyorum. Ona göre de değerlendirirsiniz. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz ve canlı bahis olarak nasıl oynuyorsunuz kısaca hemen sizlere bilgilendirme yapayım. Şimdi biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçı birbirine kombin etmek anlamına geliyor. Ve bunları öncelikle tek tek oynuyorsunuz arkadaşlar. Sonra ikili ikili kombine ediyorsunuz. Daha sonra da üçlü üçlü kombine ediyorsunuz. Bütçenize göre tavsiye miktarı bin T L, isterseniz yüz T L'den elli T L'den nasıl bütçenizse ona göre de ayarlayabilirsiniz. Ama söylediğim gibi önce tek tek oynadıktan sonra ikili oynuyorsunuz. İkiliden sonra da üçlü kombinasyon yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında da gol bahisleri örnek iki buçuk üst ve aynı şekilde onun dışında ilk yarı olan bahislerde, yani gol bahislerinde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kasa kontrolü uyguluyorsunuz. Kasa kontrolü de çok basit. Topluluk bölümünde her paylaşımda da gol bahisini kasa kontrol yapabilirsiniz. Son paylaşımların tamamına da kasa kontrolünün tamamı kazandı. Kazananları paylaşmadığım için de bazı arkadaşlar tutmadı vesaire yazmış. Kasa kontrol yöntemiyle kazandı zaten onlar. Onlarla alakalı da her seferinde bilgilendirmek gerekiyor. Çünkü o arkadaşlar da kasa kontrolü bilmiyor. Nasıl oynayacağını bilmiyor. O arkadaşlar da haklı. Yeni gelmişler çünkü kanala. Şimdi kasa kontrolü tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Diyelim ki dakika yirmi beş arkadaşlar. İlk yarı bir, ne verilmiş? Bir buçuk üst verilmiş. İlk yarı bir buçuk üst verilmiş veya maç iki buçuk üst verilmiş, fark etmez. İlk yarı dakika yirmi beşe kadar maçta gol yoksa ilk yarıya ne yapıyorsunuz? Gol e, oynuyorsunuz arkadaşlar. sıfır beş üst e, ilk yarı bitimine kadar zaten dakika kırk ikiye kadar açıyorlar artık. Dakika kırka kadar e, oynayabilirsiniz. Ortalama üç yirmi üç oran gibi e, kapanıyor zaten. E, üç yirmiye kadar arkadaşlar e, gol olmazsa o dakikaya kadar alabilirsiniz bahisleri. Maç bitene kadar zaten e, gol geldiğinde de zaten kasa kontrol yöntemiyle hem kasanız hem de aynı şekilde de kazanmış, kazanmış oluyorsunuz. Onun dışında eğer ki ilk yarı gol geldikten sonra e, ne yapıyorsunuz? E, ikinci yarı, ikinci yarı baktınız ki maç bir sıfır, bir sıfır, dakika altmış beş yine aynı şekilde gol yok arkadaşlar. Yine yine bir buçuk üst oynuyorsunuz. doksana kadar, dakika doksana kadar da bir buçuk üste devam edebilirsiniz. Eğer gol olmamışsa iki buçuk üst bahisinde. İlk yarıda da zaten biraz evvel bahsettiğim gibi dakika yirmi beşte sıfır beş üst alabilip kasa kontrol yapabilirsiniz. Bu da ekstra olarak e, sizlere katkı sağlayacaktır. Bunu yaptığı sürece de her zaman kasa kontrol yöntemiyle de kazanmış ve kasanız kurtulmuş olur arkadaşlar. Çok ciddi kazançlar sağlıyoruz. Çılgın oranda yine kişi başı iki milyon üzeri kazanç sağladı arkadaşlar. Ee, onun dışında e, şu anda mesela çılgın X bir, çılgın X bir, e, çılgın X birin seviye biri, seviye iki ile alakalı. Onda özel kampanya yapacağım arkadaşlar. Onu da sadece iki günlük kampanya yapacağım. Onu da çok e, istek var. E, o isteği karşılamak amacıyla. Onun dışında bir daha hiçbir şekilde e, geçen de büyük bir kampanya yaptık biliyorsunuz ki. Bu sefer seviye birde kampanya yapmamıştık. Seviye birin kampanyasını özel kampanya yapıyorum. Ondan sonra da zaten e, aynı seviyede aynı sistem devam edecek. Kazançları zaten genel olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle maçları sizlere ben söyleyeyim. Bu arada abone olup beğeni atmayı unutmayın. Güzel paylaşımların devamı için abone olup beğeni atalım arkadaşlar. Topluluk bölümünde beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde bahsettiğim gibi de sadece teşekkürler yazabilirsiniz. Paylaşım için teşekkürler veya emek için teşekkürler ya da sadece teşekkürler, fark etmez. Burası Kazanç Sistemi kanalı. Biliyorsunuz ki ben de veri bilimciyim. Yorumcu olmadığı için her seferinde söylüyorum. Başka bir yoruma ihtiyacımız yok. Emek veriyoruz. Gece gündüz emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığı olsun arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, ilk tahminimiz Juventus karşılaşması saat on dört otuzda handikap bir tercih ediyorum bu maçı arkadaşlar. İlk maçımız. İkinci maçımız Hatayspor karşılaşması saat on altıda, o da karşılıklı gol var tahmin ediyorum. Onun dışında Kasımpaşa karşılaşması arkadaşlar Galatasaray'la, o da on altıda, ona da karşılıklı gol yok tercih ediyorum arkadaşlar. Reims karşılaşması diğer karşılaşma. O karşılaşmaya da arkadaşlar handikap sıfır, yani ev sahibi bir farkla kazanır seçimi diyorum. Oranı yüksek, en azından katkı olmuş olur. Diğer karşılaşma on yedi otuzda arkadaşlar Freiburg'la Bayer Leverkusen karşılaşması. O da on yedi otuzda karşılıklı gol var tercihi. Diğer karşılaşma Las Palmas karşılaşması iki üç gol Almeria'yla karşılaşıyor. Diğer karşılaşma Dortmund arkadaşlar Frankfurt'la karşılaşıyor on dokuz otuzda iki buçuk üst tercihi. E, bu aynı şekilde söylediğim gibi buna kasa kontrol vesaire karşılıklı gol var ve üstlere yapabilirsiniz. Diğer karşılaşma Las Palmas Almeria karşılaşması on sekiz on beşte iki üç gol. Diğer karşılaşma Borussia Dortmund Frankfurt karşılaşması iki buçuk üst. Tekrarlamış olduk arkadaşlar. Biraz evvel de söyledik. Yeni fark ettim. Diğer karşılaşma Roma karşılaşması arkadaşlar. Roma karşılaşması da saat sekizde handikap sıfır, ev sahibi bir farkla kazanır. Ve Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması. O da arkadaşlar ilk yarı bir buçuk üst tercih ediyorum bu maça da. Toplamda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane karşılaşma var. Dediğim gibi öncelikle tek tek oynayın. Ondan sonra da ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E, ikili kombinasyon yapıyorsunuz. Tek çift yöntemiyle de yapabilirsiniz. Alttan seçip üstten de seçip içe doğru da e, kombin edebilirsiniz ikili ve üçlü. Tamamen arkadaşlar size bağlı seçtiğiniz kombineleri. Sadece iki tanesini seçtiğinizde bir tane farklı olacak. E, aynı şekilde iki tane yaptığınızda da bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun dışında e, sistem sekiz dokuz misli yapabilirsiniz arkadaşlar. Misli yaptığınızda da eğer sekiz tanesi gelirse sekiz tanesi misli değerini kazanmış olursunuz. Son olarak da hepsini birlikte de yapabilirsiniz. Bir atıyorum bir e, bütçenize göre bir rakam e, oynayabilirsiniz. Hepsi gelirse de e, kazanç olsun. Ama söylediğim gibi hepsi gelmesi oynayanlar, e, her zaman oynayanlar tamamen her zaman söylüyorum sokağa atarlar parasını. Bu tamamen yanlış bir sistem. Hepsini oynamak tamamen saçma. E, bu nedenle de yine de e, bunu söylüyorum ki e, öncelikle söylediğim gibi tek tek ikili ve üçlü kombinasyon yapın. Ondan sonra da ne yaparsanız e, üstüne size kazanç olmuş olsun kalsın arkadaşlar.
Bir, bütün maçların tahminlerini sizlere zaten ilettim. Şimdi arkadaşlar kampanya özel olarak kampanya yapıyorum. Ee, sadece bugün ve salı, salıya, yani bugün günlerden pazar, pazar günü ve pazartesi e, geçerli olmak üzere iki günlük pazar ve pazartesi için sadece arkadaşlar. Ee, Çılgın X birin seviye, seviye birini haftalık arkadaşlar yedi bin beş yüz T L'den e, şu anda kampanyalı açıyorum. Çılgın X birin seviye bir arkadaşlar. Seviye iki değil. Seviye bir. Seviye birde de biliyorsunuz ki üç ila on arası kupon gönderim sağlanıyor. E, yüksek oran da oluyor. Skor da oluyor. Biliyorsunuz ki ilk yarı M S'ler de oluyor. E, bu şekilde kampanyamız sadece pazar ve pazartesi e, iki günlük. E, onun dışında biliyorsunuz ki normal fiyatı e, yirmi bin T L. E, onu da tekrardan sizlere e, söylemek istiyorum. E, seviye iki ve diğer sistemlerin fiyatları aynı. Sadece seviye birde e, kampanya yapıyorum. Hiç seviye birde bu şekilde kampanya yapmadığımız için bununla alakalı da çok e, yazan olmuş. Artı e, kendileri de yarı fiyatını teklif edenlere bile üyelik vermedim. E, çünkü kampanya yoktu o sürede. Bunu da en azından herkes yararlanmış olur. Daha düşük fiyattan da yedi bin beş yüz T L, yirmi bin T L yerine yedi bin beş yüz T L'den herkes yararlanmış olur. Zaten Çılgın X biri artık herkes tanıdı. Herkes biliyor. Dünyanın her tarafından, e, neredeyse, e, bilen, e, üye olan da var. O yüzden de zaten bunun, e, farkını herkes görüyor. E, biliyorsunuz ki zaten şu anda on seçimin, on seçimin on tanesini, sekiz seçimin sekiz tanesi bir haftada dört gün bütün seçimlerin onda on kupon yaptık arkadaşlar. Yani toplam kırk kupon kazandırdık. E, bu arada, e, ilk yarı, e, ilk yarı çok pardon ilk yarı dedim. E, iki, M S iki buçuk üst, M S üç buçuk üst olarak da arkadaşlar kişi başı sekiz yüz bin lira kazandı. E, o da, e, dört tane, e, M S iki buçuk üst ve M S üç buçuk üst tercihleri gönderildi. E, bu tamamen Çılgın X birin seviye birinde var zaten. E, gel dört tanesi birden geldi. Tabii ki onlara tek tek ikili ve üçlü de aynı şekilde göndermiştim. Hepsi geldi. Dörtlüsü de geldi. Dörtlüsü, e, yedi bin beş yüz T L'ye sekiz yüz bin T L veriyordu. O da geldi. E, o da kazandı. En büyük kazancımız oldu. E, onu da biliyorsunuz ki geçen, e, beş altı gün evvel gerçekleştirdik. Çılgın X birde, e, herkese katkı olmuş, yarar sağlamış olur arkadaşlar. E, değerli arkadaşlar, e, her zaman söylediğim gibi, e, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın kanalın devamı için. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman kendinize, e, hayata, arkadaşlarınıza, çevrenize, Bir çiçeğe bile, yerdeki atıyorum işe yaramaz dediğiniz şeye bile saygı gösterin. Saygı dünya için çok önemli, kendiniz için çok önemli. Ne kadar saygı duyarsanız her şeye, kendinizi ne kadar bozmazsanız, karşı taraf ne kadar kirli olursa olsun siz size kirlilik bulaştırmadığı sürece siz temiz kalırsanız o kirli kalır ama tamamen kirlilik olarak size bulaştırırsa emin olun ki o temiz olur, siz kirli olursunuz. Bunu da başka bir tabirle sizlere anlatayım. O yüzden her zaman söylüyorum, saygılı olun ve saygıyla yaşayın, saygıyla ölün. Arkadaşlar herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.